Emanet yeni bölümde neler olacak? İkbal Ziya'yı öldürecek mi? Yaman gerçekleri öğrenecek mi? Hepsini videomuzda açıklıyorum arkadaşlar. Öncelikle Ziya her şeyi Yaman'a anlatsın. İkbal de Zuhal gibi evden kovulsun. Hatta hapse girsin diyenler ve Seher'le Yaman'ın mutluluğu hiç bozulmasın diyenler beğeni tuşuna bassın, sayımızı görelim. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi de unutmayın. Dizimizde Ziya'nın suyu iyice ısındı. İkbal Ziya'nın konuşmaması için her şeyi yapar. Özellikle gördüğü rüyadan sonra Ziya'yı ortadan kaldırmak bile gelecek İkbal'in aklına. Ziya'yı öldüreceğini düşünmüyorum. Ama Ziya'nın konuşmaması için çok zarar verecek Ziya'ya İkbal. Her zaman olduğu gibi İkbal bütün kötülükleri yapacak ama asla İkbal'in gerçek yüzü ortaya çıkmayacak. Seher'le Yaman ise Yaman hastalığı fırsata çevirmeye devam edecek. Hatta o kadar çok ilgilenecek ki Seher'le abisinin durumunu görmeyecek Yaman. Sonradan çok pişman olacak tabii ama her şey için çok geç olacak. Yaman bütün gerçeği öğrendiğinde ise Ziya çok zarar görmüş olacak. Peki sizce İkbal Ziya'yı öldürür mü? Yorumlarınızı merak ediyorum. Böylelikle videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.